Hani burada bir e, yargılamak olabilir bu. Yanlış anlaşılmasın. Televizyon içeriklerine baktığımız vakit cinsel içerik, mafya, uyuşturucu, çocuklara uygun olmayan çeteleşmelerle hakkında şey var.
Çeteler, evet.
Ama bizim gençliğimiz zamanı, çocukluğumuz zamanı, genciz hala. Çocukluğumuz zamanı içerikler işte e, bilgilendirici programlar, işte gezelim görelimler tarzı şeyler yok. Bütün konseptimiz bu olacak. Bir, bir nevi mini belgesel kanalı. Biz hayvanlarla belgesel değil, Türkiye'yi bir daha baştan gezeceğiz. İşte e, gidip bir yerde yemek değil. İzmir'e gittik. E, ben çok iyi hatırlıyorum. Yaklaşık olarak hemen hemen bütün programları izledim. Gezelim görelim tarzı programları. Efes kimse anlatmadı.
Evet.
Tarihini bilmiyoruz. Ülkemizde çok değişik bir şey var. E, Kültür Bakanlığı'ndan çok ciddi rakamlar alınıp bu rakamlarla belgeseller çekiliyor, tanıtım filmleri çekiliyor ama bu çekimler herkese ulaşmıyor.
Yeterli de değil aynı zamanda.
YouTube'da da bunu yapacağız.
Evet.
Aynı şeyi televizyon kanalı açacağız. Bu yaklaşık olarak dört beş yıllık bir proje. Bugün bir televizyon kanalı açmak çok zor bir şey.
Evet.
Hani e, kimsenin gözünde ya kolay işte bir uydudan frekans satın alırsın, işte yayına girersin. Bunun arka penceresi var. Şu anda burada gördüğün, yani sizin bizim dışımızda bir arka taraf var. Bu arka tarafı görmek lazım. Yani bir ekip.